Cilt bakımınıza seviye atlattıralım. Saten yastıkla uyumak. Çünkü diğer kılıflar yağı, bakteriyi çok daha fazla tuttuğu için transfer yapıyormuş. Saten saçımıza da çok iyi geliyor. Makyaj fırçalarımızı her hafta en az 2 kere yıkamak. Evet biliyorum, yıkaması, kurutması bayağı bir uğraştırıcı. Ama bakteriler, sivilce üretimi, o kadar fazla şey var ki onların içinde aşklarım. O yüzden gerçekten yıkamamız gerekiyor. Dışarıdan bakım yaptığımız kadar vücudumuzun içinden de bakım yapmak. Bağırsak sağlığı. Bunların hepsi cildimizi çok etkiliyor. Bu yüzden doktorunuza danışarak size iyi gelen özellikle bitki çaylarından yardım alabilirsiniz. Kıvırcık nane çayı bana mükemmel bir etkisi oluyor. Yani bana çok iyi geldi mesela. Kıllarımızı, tüylerimizi doğru ürünlerle almak. Mesela ben ağda yaptığım an benim cildim kabarıyor ve sivilceleniyor. Cildinize neyin iyi geleceğini deneyerek bulmanız gerekiyor veya bir böyle profesyonele, bilene sorarak. Ve herkesin dediği ama çoğumuzun zorlandığı, özellikle benim, en önemlisi yeterince su içmek.